Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere en kaliteli Instagram takipçi satın alma sitesini göstereceğim. Fiyatlar da oldukça uygun. Bir de bu sitede ücretli şekilde Instagram takipçi satın alma dışında ücretsiz şekilde de yapabileceğiniz Instagram takipçi hilesi servisleri mevcut arkadaşlar. Ben bu videoda sizlere iki yöntemi de göstereceğim ve iyi tarafı bu işlemleri şifresiz bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video var, sonunda izleyebilirsiniz. Evet, şu an Instagram takipçi satın alma işlemlerini yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi hesapta 475.000 takipçi var arkadaşlar. Bir dakikada 1000 Instagram takipçi satın alma yapacağız. Ayrıca sizlere ben ücretsiz servisi de göstereceğim. Yani ücretsiz takipçi gönderimi de yapacağız. Evet, şimdi de Instagram takipçi artırma işlemlerini yapacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Video başında şifresiz şekilde olacağını da belirtmiştim zaten. Burada hızlı üyelik bölümü var. Buradan rastgele bilgilerle kayıt olacaksınız. Kayıt olduğunuz bilgilerle de buradan giriş yapacaksınız. Evet, şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımıza çıkan ilk şey Instagram beğeni satın alma servisi. Bu bir sosyal medya marketi arkadaşlar. Yani sadece Instagram takipçi satın alma dışında diğer platformların da takipçilerini satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu butonu aşağı indiriyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza tüm kategoriler geliyor. Örneğin Threads takipçi satın alma servisleri veya Facebook takipçi satın alma servisleri, Twitter takipçi satın alma servisleri ya da YouTube abone satın alma servisleri. Çoğu platform mevcut ve en iyi tarafı da arkadaşlar bunu en aşağı indirdiğinizde üyelerimize özel ücretsiz hizmetler. Gördüğünüz gibi hiç para harcamadan bu kısımdan da isteyenler takipçi atabilir. İlk olarak ücretli servisi deneyelim. Daha sonra ücretsiz Instagram takipçi hilesine de bakarız arkadaşlar. Evet, bu servisi kullanabiliriz arkadaşlar. 365 gün telafi butonlu, hızlı, kaliteli ve eski hesaplar. Bu servise girdik. Şimdi gönderimi yapmak için profil linki veya kullanıcı adı girmemiz gerekiyor. Gene şifre girmiyoruz. Bu şekilde kullanıcı adını kopyaladık. Sizler de öyle kopyalayabilirsiniz. Link kısmına yapıştırdık. Miktara da 1000 adet yazıyoruz. Evet, sipariş oluştur dedik şu an. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişin durumunu siparişler kısmından takip edebiliyorsunuz. Siparişimiz tamamlanana kadar ben sizlere bu bölümleri de göstereyim. Gördüğünüz gibi burada bakiye ekle kısmı var. Buradan PayTR güvencesiyle 3D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İster banka veya kredi kartı ile yükleme yapabilirsiniz. İsterseniz de direkt mobilcilik üzerinden havale veya EFT yaparak. Burada da destek kısmı var. Bir sorun yaşarsanız buradan direkt yetkililer ile iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar sayfayı yeniledim. Gördüğünüz gibi takipçi sayımız 476.000 olmuş. Bir dakikada 1000 takipçi geldi bile. Burada bildirimleri de görüyorsunuz. Hemen bildirimlere de tıklayalım. Daha bir dakika önce takip etmişler ve gördüğünüz gibi takipçide resim de mevcut. Yani bu sayede düşüş sorunu falan da olmaz. Oldukça kaliteli.
Ücretli şekilde Instagram takipçi alma işlemini yaptığımıza göre şimdi de ücretsiz Instagram takipçi hilesini yapabiliriz. Kısmına yapıştırdık kullanıcı adımızı. Miktarda girdik. Gördüğünüz gibi bizden istenen tutar 0 TL 0 kuruş. Sipariş oluştur dedik. Bu kadar kolay işte. Sipariş tamamlandıkça yeni siparişte girebiliyorsunuz arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.